Merhaba arkadaşlar, YouTube Çeyiz Evi kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz şu şekil. Ötüsüz hali. Çok güzel ve çok şık bir model, rengarenk. Bayramda rahatlıkla yapıp bayramda kullanabileceğimiz bir model. Her zaman kullanabileceğimiz bir model daha doğrusu. Bayram yaklaştığı için öyle demek istedim. Evet arkadaşlar, ötüsüz hali buysa ötülü halini düşünemiyorum. Daha şık duracağına eminim. Çimenimiz şu şekilde arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir fazlalık atıp hemen yandaki tığ battısından girip çıkıyorum. İkişer ikişer çıkarttım. 4 zincir çekiyorum. Şöyle yuvadan girip çıktım. Evet, çimenlerimizi sayalım. Kaç tane 20 tane yapacağız arkadaşlar. Şöyle şuradan saymaya başlayalım. 1, 2 tane şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 18, 19, 20 tane oldu. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Hemen modelimi şu şekil çevirdim. Tersine 1 değil 2, 2, 1, 2, 3, hemen 2 ve 3'ün arasında girip şu şekil çıkıyorum. Ters çevirdim, tekrardan düz tarafına çevirdim. Şu şekil kendime doğru bir zincir çektim, bir fazlalık, hemen yuvadan girip ikişer ikişer çıkartıyorum. Tekrar bir fazlalık, yuvadan girip çıktım. Önce 1, sonra 2, 2 diye çıktım. 2 fazlalık attım, yuvadan girdim çıktım. İkişer ikişer çıkarttım. Tekrar iki fazlalık, yuvadan girip çıktım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 diye çıktım. 3 fazlalık attım. Yuvadan girip çıktım. İkişer ikişer çıkarttım. Şöyle bir yaprak oluşturduk. 4 zincir çektim. Son yaptığım zürafadan girip çıktım. Doldurup aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yuvadan girip çıktım. Şu şekil yaprağımız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Bir tane gevşek yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir daha çektim. Hemen gevşek yaptım. Zincirden şu şekil girip çıktım. Bir yuvacık yaptım. Küçük bir yuva. Şu şekil arkadaşlar doldurup aşağı iniyorum. Bir dal yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yuvadan girip çıktım. Şu şekil olacak. Tekrar bir zincir, bir fazlalık. İkişer ikişer çıkartıyorum. Diğer yaprağımı yapıyorum. Tekrar bir fazlalık attım. Önce 1, 2, 2 çıktım. 2 fazlalık. İkişer ikişer çıktım. Her iki tane attım. Önce 1, sonra 2, 2 diye çıktım. 3 fazlalık. 2, 2 çıkartıyorum. 4 zincir çekiyorum. Son yaptığım zürafadan girip çıktım. Şimdi doldurup aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Son yuvama atıp çıktım. Şimdi bir fazlalık attım. Hemen yandaki tığ battısından girip çıktım. 4 zincir çektim. Şu şekil arkadaşlar, bir zincir, bir fazlalık yandaki tığ battısından, alt çimenimiz bu şekil. Bu arada arkadaşlar dışarıdan çok ses geliyor. Çocuklara maalesef mani olamıyoruz. Anne babalar da bağırıyor. Rahatsız edici bir sokak ama idare etmeye çalışıyoruz. Alt kısmı şu şekil arkadaşlar. Çok tatlı duruyor. Hemen diğer renkli ipimize geçelim. Diğer renkli yazmamı ipimi aldım. Modelimin düz tarafı değil, şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Ters taraftan işlemeye başlayacağız.
Şöyle yaprağın ucunda yaptığım yuvaya atıp çıkarttım. Bir zincir çektim. İki fazlalık attım. Hemen direkte yaptığım yuvaya atıp ikişer ikişer çıkarttım. Bir zincir çektim. Şöyle arkadaşlar alttan alıyorum. Kaldırıp hemen parmağın altına katıyorum. Bir alttan bir üstten alacağım arkadaşlar. Üstten aldığımı sayacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16'dan şu şekil hepsini birden çıkartıyoruz. Şu şekil arkadaşlar. Şuradan tutuyorum. Şu şekil çıkarttım. Hemen bir zincir çektim. Şu şekil duruyor. Buna da fıstık modeli diyorlar arkadaşlar. Fıstığın bir çeşidi. Videomu izliyoruz. Daha önceki videolarımı izlemişseniz eğer, bu modeli yaptım ama yanlış yaptım arkadaşlar. Düz tarafından işledim. Yanlış yaptığımı fark edince tekrar yapayım dedim. Yeni bir video çekeyim dedim. Çekmek istedim. O yüzden düzeltme amaçlı bu videoyu çektim. Evet arkadaşlar, bir zincir çektim. Hemen alttan alıp şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16'yı çekiyorum şu şekil.
Şu şekilde arkadaşlar. İpimi şuradan tutuyorum. Şu şekilde çıkartıyorum. Hemen bir zincir çekiyorum. Çok basit, çok kolay bir model arkadaşlar. Evet, 8 tane fıstık yapalım hemen. Evet hanımlar, ben 8 tane fıstık yaptım. Bir zincir çektim. Hemen diğer yaprağın uç kısmına şöyle girip çıktım. Bir zincir daha yaptım. Modelimi düz haline getirdim. Düz tarafına çevirdim şu şekil. Bir fazlalık atıp hemen yaptığım fıstığın ucunda bir zincir çekmiştim. Hemen o zincirden şöyle girip çıktım. 2 2 çıkarttım. 4 zincir çektim. Yaptım. Şöyle yuvadan girip çıktım. Bir fazlalık. Bu sefer de <clears throat> fıstıkların arasında birer zincir yapmıştım. Şu kısma iki kez atıyoruz arkadaşlar. 2 tane yapacağız. Şöyle 1 2 3 4 yuvadan girip çıktım. Tekrar aynı yere fıstık aralarına iki kere yapıyorum. Şöyle 4 zincir çektim. Yuvadan girip çıktım. Bir fazlalık attım. Hemen fıstığın şöyle ucunda yaptığım zincire batırıp çıkarttım. 4 zincir, yuvadan girip çıktım. Tekrar bir fazlalık. Hemen fıstıkların arasındaki olan zincire batırıp çıkarttım. Evet arkadaşlar, bu üst kısmı çok kolay. Bizi uğraştıracak olan bir tek fıstık bölümü. O da eli alışık olan insanlar için, sık sık model oya işleyen insanlar için basit. Şu şekil yuvadan girip çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bitti sayılır. Her yeni güzel bir modelim yok bayramda takmak için diyorsanız bu modeli yapıp örtebilirsiniz bayram günü. Çok şık duruyor. Bayrama özel bir model diyelim. Şöyle en son 2 zincir yapıyorum arkadaşlar. Şu kısma atıyorum. Şu şekil çıkartıyorum. Yanıma makas almayı unutmuşum. Şöyle kopardım elimle.
Evet arkadaşlar, şu şekil. Gerçekten ötülü gibi. Ben bayıldım bu modele. Renkler birbirinden güzel. Şu şekil göstereyim. Bu modeli görüp yapmayan hanımlar çok pişman olacaksınız. Hiç eskimeyen bir model. Bazı insanlar buna kanser modeli de diyor. Ama o kelime hiç hoş değil. O yüzden fıstık modeli daha uyuyor bence. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Tekrar hatırlatayım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.